Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şunu açacağım. Bunu A yüz bir'den aldım. Sizinle birlikte de açmak istedim. Şu kesmek gerekir diye düşünüyorum. Yine de ne olursa ne olursa keseceğim. Şimdi içinden şöyle bir kesme tahtası çıkıyor. Bıçak çıkıyor, şöyle bir göstereyim. Ay, gösteremedim. Şöyle tatlı ucundan da. Aslında şu tarafı daha iyi gösterilmesi iyi olan bir şey. Böyle birazcık çevireceğim. Biraz güneş vurdu sanki. Tatlı bir çilek var. Çatalımız sarı. Ama kaşığımız nasıl? Yeşil. Aynı diğeri gibi. Şimdi şöyle şurada tatlı bir salatalık. Bir salatalık herhalde bu. Salatalık, çilek ve bunda armut olduğunu düşünüyorum. Evet, armut. Salatalığa benzetiyorum ben bunu. Bence salatalık. Evet, bunlar bildiğiniz üzere kesilebiliyorlar. İşte o yüzden ben de size onu göstermek istiyorum. Ah, yapamadım. Görüyorsunuz ki kesemiyorum. Evet. Çok zor. Kesemiyorum. Şöyle ayıracağım. Birazcık çünkü kesilmiyor. Hı, oldu. İçini de göstermek istiyorum size. Bunun içi böyle. Şöyle kenara koyalım. Armutumuz var. Onu da keseceğim. Görüyorsunuz bence. Biraz görüyorsunuz, farkındayım ama yapabileceğim bir şey yok. İçi şöyle göstereyim, içini de. Çıtırlar ama pek bunlar belli olmuyor. Tamam. Şimdi çilek. Şöyle çok lezzetli bir çilek. Bu gözükmüyor bakın. O yüzden bunu şu şekilde koymam lazım. Kestim. İlk kestiğim meyve diğerlerini kesemedim. Ayırmak zorunda kaldım. En iyi kestiğim bu olacak. Şöyle lezzetli mi lezzetli. İşte şöyle. Bildiğiniz gibi cırt cırt oldukları için, ay yanlış dedim. İstediğimiz gibi mesela bunları birleştiriyoruz oyun oynarken. Mesela Bir turta falan yapıyoruz. Çilekli turta olabilir. Böyle çileğimizi kesiyoruz ikiye. Yapıyoruz ve turtamız hazır. Burada benim bir oyuncak turtam var da yanımda. Onu kullanayım dedim. Böyle yapışabiliyor. Tekrar göstereyim. Bakın diğerlerinin içi en iyi herhalde salatanın içi belli. Biraz daha açık yeşil olabilirmiş diye düşünüyorum. Şöyle kesilebilmesi gerçekten çok iyi oynarken. Mesela bir oyun oynuyoruz. Çileğimizi kestik yemek için. Mesela salatamızı kestik kahvaltı için. Sonra salatamızı kesiyoruz kahvaltımızda bir güzel çatımızla yiyoruz. Böyle salatamızı yedik. Sonra ne oldu? Arada bir meyve yemek istedik. Akşam olur, öğlen olur. Meyve yemek için bir vakit ayırmışsınızdır. Böyle çileğimizi keseriz. Armudumuzu alırız. Onu da keseriz. Tabii ki onu da keseriz. Böyle armudumuzu, çileğimizi bir güzel yeriz. Sonra işimiz bitince şöyle kaparız. Birleştirir. Ah, yanlış yaptım. Birleştiririz. Hepsini birleştiriyorum. Sonra da yerine kaldırırız. Tahtası da çok tatlı bence. Tahtası, bıçağı, çatalı, kaşığı, benimkinin içinde çileği, armudu ve salatalığı var. Kesinlikle salatalık diye düşünüyorum. Bence o bir salatalık. O meyve olamaz. Kesinlikle salatalık. Hmm, neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.